Islanmış kirpiklerin, hüzünlü bakar gözlerin. Islanmış kirpiklerin, hüzünlü bakar gözlerin. Perişan olmuş gezersin, niye bu garip hallerin? Her gün güneş doğmaz mı? Acılar son bulmaz mı? Vur sazının teline, gör yürek soğumaz mı? Dağlar oy karlı dağlar, derdi olanlar ağlar. Garipler dile gelmiş, türküler söyler ağlar. Dağlar oy karlı dağlar, derdi olanlar ağlar. Garipler dile gelmiş, türküler söyler ağlar. Her doğan bebek umut, ağlatma elinden tut. Her doğan bebek umut, ağlatma elinden tut. Kin nefretten habersiz, sevgi kitabını okut. Her gün güneş doğmaz mı? Acılar son bulmaz mı? Vur sazının teline, gör yürek soğumaz mı? Dağlar oy karlı dağlar, derdi olanlar ağlar. Garipler dile gelmiş, türküler söyler ağlar. Dağlar oy karlı dağlar, derdi olanlar ağlar. Garipler dile gelmiş, türküler söyler ağlar.